Yaprakları birbirine dikerek veya yapıştırarak kitap, defter gibi kırtasiye ürünlerine geçirilen bez veya kağıtla kaplı kapak.
Cilt.
Cilt doğru cevap. Beş harflilere geldik efendim. Bakalım nasıl bir soruyla yakalayacağız ilk kelimemizi. Belirli sürelerde bir dernek veya kuruluşa ödenen para.
Aidat.
Aidat doğru cevap. İkinci beş harfli kelimemiz batı kökenli bir sözcük, askerlikten geliyor sorusu da bakalım nasıl soruluyor. Askerlikte iki veya üç köşeli ve küçük boyutlu bayrak.
Flama.
Flama doğru cevap. Efendim altı harflilere geçtik bile, gelsin bakalım sorusu nasıl bir kelime bulacağız. Mesaisi sırasında vurgun yeme riski olan çalışan.
Yüzücü.
Yani vurgu, yüzücü o kadar yemez de yine
Vurgun yeme.
evet su, dalgıç doğru cevap.
Dalgıç.
Şimdi batı kökenli bir sözcüğe ihtiyacımız var. Yine altı harfli bakalım. Türkçe karşılığı çizgi im olan elektronik aygıtların okuyabileceği biçimde düzenlenmiş ürün etiketi. Biliyorsunuz.
Biliyorum tabii ama çizgi im.
Harf alabilirsiniz.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim, emin olalım. K efendim.
K. Etiket.
Değil.
Çizgi im.
Batı kökenli. Bir harf daha alabilirsin.
Sticker.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Evet. D.
Barkod.
Barkod doğru cevap. Efendim 7 harflere geçtik. Bir asalet ünvanı soruyoruz. Bakalım nasıl sormuşuz soruyu. Tarihte Rus İmparatorluğu'nun prenslerine verilen ünvan.
Çar. Çar.
İyi başlangıç.
Çarı.
O babası, onun oğlunu soruyoruz.
Onun oğlu.
Evet.
Ne olabilir?
Mesela benim adım İbrahim. Ben mesela Bulgaristan'da yaşasaydım benim adımı nasıl söylerdiniz?
Çariskov.
Yok, değil. Ama öyle bir işte onun Rus olanını gibi düşünün.
Of. Bir harf alayım.
Harf alın. V.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
İ.
Çarnikov. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Çar'la mı başlıyor acaba? Çar.
Evet, Çar'la başlıyor.
Çar. Çar. Çarivil.
Annesi de Çariçe.
Çarivil. Çarivik. Çarivik.
Orada bir harf değiştireceksin.
Çarivil.
Yok yok. Ne dediniz?
Çarivik.
Yok.
Çariviç.
Başladığı gibi bitirsenize onu.
Çarivil.
Çarivil başladığı gibi mi bitiyor?
Çar.
Süreyi durdurun artık. Biz bunu bileceğiz.
Evet, evet.
Heh. Şimdi söyleyin kelimeyi demin.
Çar.
Devam edin.
Çari. Çar.
O harfi değiştirin.
Çarovil.
O iyi bir harf değil orada.
Çar, Çarıvil.
O da değil.
Çarnovil. Çar.
Bir saniye. Sonu L değil. Başladığı gibi bitiyor.
Çaroviç.
Heh. O ortayı değiştirin.
Çarıviç. Çaruviç.
Baştan başlayın.
Çaraviç. Çareviç.
Çareviç doğru cevap.
Kelime.
Mahvetti bizi.
Vallahi mahvetti.
Bizi mahvetti bu Çareviç.
Mahvetti piyasa.
Gerçekten. Şimdi
Hiç duymadığım bir kelime oldu.
3200 puanımız var.
Hı hı.
Ümit Bey yalnız 34 saniyemiz var.
Evet.
Şimdi o bizi mahvetti. Bundan sonra da 7 tane sorumuz var.
Hı hı.
Soru başına ne kadar saniye olduğumuzu boş vereceğiz. Artık sizin ben neredeyse okurken durduracak kadar dikkatli ve hızlı olmanız gerekiyor.
Hı hı.